Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Muammer emmi. Arkadaş kim?
Benim asker arkadaşımın oğlu.
Sana ne lan? Kellerin Rıfat. Sen muhtar mısın onu bunu soruyor. Geçe getir.
Allah Allah. Neden bağırıldı şimdi?
Abi yürü gidelim ya. Şimdi herkes anlayacak.
Ya dur lan dur. Belki Şuayb bilir. Şuayb sen bilirsin. Hani bu böyle eskiden kasabada çok önemli bir mevki vardı. Şey, dutluk mevki. Neresiydi orası?
Bilmiyorum ki Muammer. Ne öreceğiniz ki?
Ne öreceğiz ya? Ne öreceğiz? Belki canımız dost çekti. İlla sizden sakladığımız gizli bir planımız mı olacak yani bizim?
Benim kayınpeder bilir. Ona bir sorayım.
Bizim bacanaklarla 20 kişilik bir mesaj grubu var. Yazıp öğreneyim şimdi.
Ben de internete yazıyorum. 1000 tane takipçim var. İlla bir bilen olacaktır.
Hey, hey.
Al işte 7 düveli ortak ettin. Vallahi bu hazineden bir tane sikke kalmayacak bize, ben söyleyeyim.
Ya durun ağalar ya. Ya bilmiyorsanız bilmiyor tamam ya. Ya memleket meselesi ettiniz siz bunu ya. Ya tamam. Tamam.
Cümleten merhabayın.
Şimdi ayvayı yedik.
Dünür.
Hoş geldin Dünür. Buyur otur, buyur.
Hoş geldin Musa abi.
Hoş geldik. Dünür, bu oğlan kim? Bana tipi biraz tanıdık gibi geldi.
Muammer emminin asker arkadaşının oğluymuş. Ama hiç sorma Musa emmi. Sonra kızılıyor.
Vay, o zaman Rafet bu. Senin tertipin oğlu Rafet. Rafet! Tanıdın mı beni? Seni ben sünnet ettiydim. <laughs> Bana bir tekme attıydın. Buradan hatırlıyorum seni. Nasılsın, iyi misin?
İyi, iyi. İyi. Maşallah güzel sünnet etmişim. Kocaman adam olmuş.
Maşallah.
Maşallah.
Neler ya?
İşte emmiler tutluk mevkini sordu. Arkadaşlar da yardımcı oluyor.
Ya sen niye her şeye karışıyorsun ya? Senin işin gücü yok mu ya? Git şuna bak.
Yok Muammer, kimse bilmiyor.
Bizimkilerden de bilen yok.
Al benden ne o kadar.
Dünür, şunu başından söylesenize. Öyle eski mevkiler ondan bundan sormayla öğrenilmez. Bunu bilse bilse bir tek Muzaffer dayı bilir. Bundan kelli kimse bilmez.
Vallahi mi?
Vallahi.
Muzaffer dayı bilir he?
Muzaffer dayı 100 yaşında. Sanki bu kasabanın canlı tarihi. Sanki bu kasaba neredeyse adamın üstüne vurulmuş.
O zaman bize müsaade.
Nereye ya? Daha çay içecektik.
Ya <laughs> dün çocuk yoldan geldi, uykusu gelmiştir. Geç oldu. Hadi bakalım. Hadi kalın sağlıcakla.
Hadi kalın.
Hadi. Hadi.
Hüseyin emmi para.
Muammer abime yaz.
Hep bağırıyor. Hep bağırıyor.